Herkese merhaba. Bu videoda büyük tepsi poğaçasının porsiyon hali olan sarmal poğaça tarifini paylaşacağım sizlerle. Malzemelerimiz 1 çay bardağı ılık süt, çeyrek çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı ılık su, 3 küp şeker, 1 paket toz maya. Karıştırdıktan sonra üzerine 2 yemek kaşığı yoğurt ekleyeceğiz. 2 yumurta kullanacağız bu poğaçada. Yalnız yumurtaların sadece akını, sarısını üzerine koymak için ayırmamız lazım. Bu arada yumurta sarısını ayırdıktan sonra ben üzerine biraz süt damlatıyorum. Çünkü süt damlatmadığım zaman çok ağır geliyor, böyle sapsarı oluyor. Onu istemediğim için bir tatlı kaşığı kadar süt ekliyorum üstüne. Hem o mayalanana kadar kötü de olmuyor. Ya şey oluyor ya, böyle katılaşıyor, sertleşiyor, kuruyor. Süt eklediğim zaman öyle bir sorun olmuyor. Sütü de ekledim. Bir tatlı kaşığı tuz ekleyeceğim. Bu arada bunu en son tereyağı ekleyerek yoğuracağımız için tereyağını önceden çıkarırsanız, bekletirseniz oda sıcaklığında daha kolay olacaktır. Aldığı kadar un ekliyorum. Bu malzemelerin kalitesine göre değişebileceği için kademeli olarak ekleyin, aldığı kadar o şekilde yoğurursunuz. Birden unu koymayın yani, sonra toparlaması zor olur. Böyle kaşığı zorlayacak ama hala kaşıkla karıştırılabiliyor olacak, o kıvamda olması lazım. Tereyağını ekledikten sonra biraz yumuşak gibi gelebilir size, hiç sorun değil. Sakın üzerine un eklemeyin. Baktınız çok cıvık oldu, sadece üzerine serpin. Yoksa o tereyağını emdikçe toparlanıyor. Tereyağını da ekledim. Bir yemek kaşığı oda sıcaklığında beklemiş tereyağı. Ve yoğurup mayalanmaya bırakacağım. Bu arada içi için 100 gram kadar beyaz peynir ve maydanoz kullandım. Ben üzerine susam, çörek otu atmadım. Siz isterseniz atabilirsiniz.
Şimdi yapılışını izleyeceksiniz. Oval bir şekilde, dikdörtgene yakın oval bir şekilde açıyorum. Uç tarafına koyuyorum. Sonra kesici bir şeyle, bıçak olabilir mesela, şekillendiriyorum ama jilet varsa o daha kolay oluyor tabii. Tepsiyi yağladım. Çünkü o an yağlı kağıt yoktu. Ama yağlı kağıt gerçekten çok pratik bir şey. Çünkü özellikle o şeyleri, siyah tepsileri yıkamak büyük eziyet oluyor. Makineye de sığmıyorlar. Borcamlar için de aynısı geçerli. En güzeli yağlı kağıt aslında ama o an olmadığı için ben tepsiyi yağladım. Bu arada 170 derece önceden ısınmış fırında ortalama 40 dakika, siz kontrol ederek tabii ki. Mümkünse kapağını açmadan kontrol edin. Bu arada videomu beğendiyseniz beğen butonuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.